Resmen insanların temel ihtiyaç maddelerinin tamamında çok fahiş şekilde bir enflasyon oranı var. Yani ortalama enflasyonun %36 açıklandığı bir yerde alt kalemlere indiğimiz zaman ulaştırma, gıda, ev eşyası, lokanta ve otellerin %40 ile %53 arasında artış gösterdiğini gözlemliyoruz. Yani aslında insanların en yoğun alışveriş yaptığı kısımdaki enflasyon ENAG'ın yaptığı enflasyon açıklamasını daha kabul görür hale getiriyor ki dün gün boyu da birçok mecrada bununla ilgili tartışmalar vardı.
%80'i değil mi ENAG'ın yaptı?
%80 civarında bir rakam açıkladı o da. Yani üfeye denk gelen bir rakam. Yani bu da enteresan.
Evet.
Yani üretici fiyat endekslerinin bu kadar yüksek olduğu bir yerde TÜFE nasıl bu kadar düşük oluyor sorusunu dile getiriyorduk. Çekirdek enflasyon, bakın bu söylem de ortadan kalktı. Hiç kimse dile getirmiyor. Çünkü bu da %31,9 olarak açıklandı. Artık bizdeki artışların sebebinin enerji olmadığının, sadece enerji olmadığının, sadece kurlar olmadığının ispatı haline geldi. Artık insanlar manşet çekirdek diye ayrımı da bu sayede öğrenmiş oldu. Merkez Bankası faiz indirimiyle ilgili kendine alan açabilmek için bunu ortaya atmıştı ama insanlar bu ayrımı da yapabilir hale geldi sayelerinde. Bence teşekkür edilmesi gereken bir konu.